Tamam, biri düştü. Baygın. Bak yılana bak yılana.
Çok iyi.
Baygın mı oldu?
Nerede?
La şu yılanlara bak be.
Hepsi buraya mı gelecek?
Vallahi hiç belli olmaz. Onlardan önce ineceğiz ama sen ayrıl.
Kanka şeye geldiler, hangara.
Ah, ye hadi.
Oo niye kastı kadar?
Çok aşırı kasıyor bende.
Bende de öyle. Abi hareket edemiyorum.
Bir daha düştü benden.
Yapma ha, buldum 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 buldum. Silah buldum.
Tamam, bitti bura. Ama bana doğru gelirsen çok efsane olur.
Geldim geldim.
Oo. Kıl payı kurtuldum. Kit ver, kit ver. Kitim var mı?
Kanka hiçbir şey yok. Silah var sadece. U M P o da.
Şuradan birini düşürdüm de ben buna gitsem acaba. Mermim de yok. Vurulur muyum? Vallahi risk attım Geto.
Evet.
Var mı?
Tamam arkandayım.
Önümde. Aa, mermi bitti.
Bayılttım.
Tamam, bir dakika, hemen mermi alıyorum. Çok iyisin.
Bitti.
Kit yok. Bunda kit çıkmadı yine.
Ee, şu ileridekine bakalım. Gel. Bende silah var mı?
Bende otuz altı tane mermi var sadece. Bizon var. O da M on altıda zaten beş par etmiyor.
Gel gel. Silah vereyim ben sana.
Geldim.
Kit var burada. Kit attım.
Tamam. Lan bu ne? Ya adam açıkta değilmiş. Tamam kanka, arka tarafa doğru gidelim.
Kanka karşıdalar.
Marked a location.
Gel buradan sıkıntı. Açık kötü. Gel gel yakınlaşalım.
Vurdum. Vurdum birkaç tane.
Kanka birini düşür düşürmez basacağız. Kafayı çıkarmış. Tamam biri düştü.
Tamam.
Tek değil. üç dört kişi.
Ya karşımıza. Kaldı.
Bitti.
Çok iyi.
Hızlıca bir loot yapalım. iki x bıraktım buraya. Kanka sen yedi altmış iki falan görürsen direkt bana haber et.
Tamam.
Adam var.
sekiz bende var. Bir, tane, bir tane daha vardı orada.
Tam önümde.
Ay biz onunla ya.
Kanka leş kaç?
Bende iki var.
Tamam güzel.
Sende kaç oldu?
Bende on var.
Çok iyi.
Çok iyi. Gel kanka istersen M iki yüz var alacaksan.
İyi alayım. Severiz.
yüz tane de beş elli altı bıraktım önüne. Gidelim hızlıca. Fakat ben şunlardan bir uzun şarjör varsa uzun şarjör şart bana şu an.
Bende de yok ya.
Neyse kanka gidelim direkt biz ya. Benim lootum tamam ya. İçeceğim bir eksik. Bak.
Ee, bende de yok içecektir, kittir.
Gel bir tane e, iki tane ağrı kesici bırakıyorum arkamdan.
De buluruz.
beş elli altı var burada. Tamam kanka uçak şöyle geçti. Bir Rozo'ya gidelim.
İstersen araç değiştirelim.
Marked a location.
Olur. Oo.
Bak ya.
Kanka bilmiyorum. Arkadan bastı onlar.
Onlar sıkıyordu muhtemelen.
Tam drop'un orada. Nereden sıkıyor lan bunlar?
Ben anlamadım ama.
Ha, veya bir şeye geldim. O yukarıda yukarıda gördüm. Yukarıda kanka.
Tamam dur. Ben de o. Ben de o.
Çok iyi.
Gel gidelim oraya doğru. Arkadaşı var. Kanka yukarı dikkat etmen lazım. Sağda. Burada. İçeride. Hangarın içinde. Üç şans yapıyor.
Hemen geldim.
Önden git istersen. Git.
Tamam. Ee,
Sağda. Çıkacak. Şeye girdi.
kaçıyor. Önümde. Gel.
Hangardaki
Sola git.
çatıda da var. Şey o yukarı üst yerde de var. Dikkat et ona. Lan nereye kaçıyorsun kardeşim gel. Dikkat et çatıya.
Çok iyi.
Çatıya dikkat et. Dur çatıdaki bende.
Ee,
Bayıldı.
Kit yok.
Bomba geldi.
Bomba geldi aynı.
Ses ver kardeşim ya. Bir dakika bana bir leş geldi. Bu hangisi, çatıdaki mi? Var. Var var adam var buralarda.
Var var. Evet.
Ha var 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 üstümde. Kanka iki kişi.
Köpek.
Baygın. Baygın bir kişi kaldı. Benimle gel. Kanka canı sıfır, canı sıfır.
Yapma.
Gel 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 orada orada orada. Çok iyisin, çok iyisin. Sistemde öyle kör oldum ya, göremedim.
Aynen ben de geçiyorum adamı.
İşte kanka yan yana olmanın faydaları ne kadar çok görüyor musun? Hiç direkt sıktı bana.
Evet evet.
Ha, o kadar gelmişiz buraya, böyle geleceğiz. İki botun pususuna öleceğiz ya. Ne kadar kötü bir şey.
A few moments later.
Yok kanka çıkmıyor buradan. Kanka şuradan son gaz vurup şöyle çıkarım hadi.
Gel boş ver gel.
Lan adam var yani.
Tam mı var?
Evet.
Allah Allah.
Köpek gibi koşuyor.
Oo, burada burada adamlar var.
Kaç kişi?
Drop'un orada. Ateş sesi duydum. Adamları görmedim.
Tamam kanka bekle geliyorum.
Çatışıyor. Adam çatışıyor.
Bayağı uzaksın da ya.
Gel gel.
Araba falan bulamadın mı?
Yok ya, yol, yol üzerinde yok.
Getso geliyorum. Bitirirler, dikkat et. Kaç kişiler?
Öleceğim gibi de.
Kaç kişiler? Oha, arkamdan araba var.
üç. Yapma. Yapma be. Ulan son mermi.
Bir saniye. Geto bitirirler mi? Uzak mısın?
Bitirir ya, sen devam et.
Yakınında mıydı?
Yakınımda beni lootluyorlar. Sen uzakta dur.
Araçla rushladılar ya. Yoksa alırdım da. Uzaktım yani. İki kişi yanıma araçla geldi. Biri uzaktaydı. Yani ben üç kişi gördüm. Senin kilin güzel, devam et.
Solda var. Solda var. Sola, sola bak. Bak bak solda.
Bakabiliyorum. Önümde de var.
Kanka. Tamam. Soldaki yakın sana.
Bak yılana bak yılana.
Zaten işleri ilk o.
Heh. Şimdi gel şu gelene tara.
Çok iyi ya. Helal.
Oo, A V M geldi. Nereden sıkıyor?
Dağdan herhalde.
Tamam, gördüm. Gördüm. Mermim yok. Lan oğlum bunda da yedi altmış iki olmaz mı be? Bunda da yok anasını satayım. Ya bir rushlasalar beni güzel olur aslında da. Sağda da ses var. Ben oraya gideyim en iyisi.
Baygın mı oldu? Bir baksana yan tarafa.
Aynen aynen iki. Solda biri var. Solda iki kişi var. Bak
Nerede tam olarak?
ee, önündeydi. Adamları adamına doğru gitti herhalde ikisi. Ha bak gösteriyor.
Vallahi ben daha göremedim. Ne oldu?
Şu beyazlı beyazlı kanka önünde.
Pingim mi çıktı benim?
Bak beyazlı adam. Şu beyazlı ya. Heh tamam.
Yatıyor ya.
Bomba falan mı atsan ne yapsan?
Yatma be. Yatıyor kanka, yatıyor.
Şey mi yapsan?
Sessiz sessiz.
Bari baygınları. Tamam.
Bitti.
Bunda ha.
Kaç kişiydi bunlar? Bitti değil mi bura?
Dört.
Heh, bitti bitti.
Bitti.
Mermim hiç yok. Mermi almam lazım. Çok açıktayım. Bunları arkalamam lazım. Gördüm. Hadi. La şu yılanlara bak be.
Hepsi yatmış ya şaka gibi.
Hepsi yatmış. Ha gördü beni. Yok, bunlardan korkmuyorum abi. Bunlar belli zaten. Oyuncu olsa oyuncu olsa böyle olmaz zaten.
Aynen bunlar da.
Ya bir mesafemi koruyayım. Çok açıktayım. İkisi çıksa direkt işim sıkıntı.
Ya vallahi korkuyorum yatıyor diye ya. Böyle salaklar yüzünden maç çöp oluyor biliyor musun? Şu an göremiyorum. Tam önümde bir yerde.
Bomban varsa salla bir tane.
Kanka bilmiyorum işte, sesi de alamıyorum. Burada gördüm. Heh, gel şimdi öbürünü al. Teke tek bunu ölürsem <laughs> oyunu vallahi silerim.
<laughs>
Vallahi oyunu silerim kanka. O da burada bir yerde de. Şimdi Allah korusun. <laughs>
Two thousand years later.
Alan basit ya, alana giderim de. Dur o al- buradaysa, o bu bölgedeyse alana gelecek o zaten.
Veya araç yok. Oo.
Yala. Lan mermi bitti. La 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 la.
Shit up.
Lan.
Helal. Çok iyiydi.
Kanka bak, sil elindeki silaha bak. Pusa pusa gelmişler.
Aynen.
Elindeki silaha bir bak. Ne varmış bunda?
Hiç ses çıkartmıyor.
Bizonla gelmiş. <laughs> Anam buraya bizonla gelmiş.
Bizon bizon.
Tarek Tuma. Ellerine sağlık kanka. Aa, ayaklarım uyuştu ha.
Eyvallah.
Bakalım istatistiklerimize.
Güzel oyundu.
Kanka çok efsane bir hasarımız var.
Aynen çok iyi ya.
yirmi dört yirmi yedi maç. Yani sonunda güzel oldu.
E, Benim ölmem daha iyi oldu ya. Sen ikilileri aldın zaten.
<laughs> Yok kanka niye? İşte sen a, mecbur yapacak bir şey yok. Çünkü adam adamlar iki kişi üst üste rushlarsa.
Araçla gelmeselerdi iyiydi ya aynen.
Kanka ellerine sağlık. Güzel bir maç oldu.
Eyvallah.
Ha, kaç hasarımız var bizim? üç bin, dört bine yakın hasarımız var yani. kırk bile yakın bir hasar var. Heh, vallahi parmaklarım titriyor resmen. <laughs> O pusucular, o pusucular yüzünden. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like'ınızı esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada e, sezon on yedi R P çekilişimiz var. R P'yi fullleyeceğiz. Yani direkt altı yüz U C falan olmayacak. Direkt R P'yi fullleyeceğiz. Arkadaşın hesabını alacağız. Kutu açılımı da yapacağız. R P'sini de fullleyeceğiz. yüze. Onun için e, kesinlikle arkadaşlar takipte kalın. E, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Like'ınızı hiçbir zaman esirgemeyin arkadaşlar. E, gerçekten yani e, en azından bir emeğimizin e, karşılığı olsun diye söylüyorum ben bunu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.